Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfakta kanalı mutfağıma hoş geldiniz. Erişteli, kıymalı harika bir çorba tarifi hazırlıyorum. Evet, tarifimize hiç bekletmeden hemen başlıyorum. 50 gram kıymanın üzerine biraz soğuk su ilavesi yaparak kıymamızı yumuşayana kadar kavurmayı bırakalım. Evet, kıymamızı karıştıralım tane tane olana kadar. Üzerine soğuk su ilavesi yapalım ve suyu kaynatmaya bırakalım. Terbiyesi için 2 yemek kaşığı un. Yoğurdun suyundan ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu da yoğurt ekledikten sonra 1 adet tam yumurta. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Gerekirse su ilavesi yapabilirsiniz. Bir kase erişteyi kırarak bir kaseye alalım. Evet, fazla uzun olduğu için kırarak küçültüyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, eriştem hazır. Kaynayan kıymalı suyun içine bir kase erişteyi ekliyorum ve yumuşayana kadar haşlamaya bırakıyorum. Evet, kontrol ediyorum, yumuşamış. Suyundan terbiyeyi azar azar ekliyorum. Süzerek terbiyeyi tencereye alalım. Yeteri kadar su ilavesi yapabilirsiniz.
Karıştırarak kıvamı alana kadar çorbamızı pişirelim. Kaynayan çorbaya 2 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Üzeri için zeytinyağında biraz kuru nane yakıyorum. Sıcak yağ nane ekledikten sonra karıştıralım. Terbiyeyi çorbanın üzerine gezdirelim ve karıştıralım. Evet, erişteli kıymalı çorbamız yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.